BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler. Bugün sizin karşısında yeni köyümüzde harika savaşlar yapacağız ve biraz yükseltmelere bakınacağız. Şimdi arkadaşlar okçumuzu 9'a verdik. Neden okçu dev değil de okçu diyorsanız 10. seviyede artı 2 okçu gelmesi beni cezbetti. Devde tabii ki 10. seviyede güçlü yumruk geliyor ama hani artı 2 asker bence çok daha iyi gördüm ve tekli havan, çoklu havan şu anda birinci seviyesi öldüremiyor ama ikinci seviyeler okçularımı öldürdüğü için geçtim. Hemen hızlıca maçlarımıza başlayalım. 2800 kupaya çıkmaya çalışacağız bugün. Onun dışında güzel dediğim gibi yükseltmeler yapacağız. Burada bir şey görüyorum. O da ezici şu anda şey kapalı. Kesin ezicinin etrafında bir şey yok. Troll var ha. Bak ezicinin etrafında hiçbir şey yok. Evet, iki tane götü boklu şey koymuş. Geliyorum şimdi. Geliyorum şimdi. Şu havan var ya, öyle bir can sıkıyor ki arkadaşlar. Ben de 2 yapmak istiyorum bugün aslında. Bu arada klan savaşlarının devamı gelsin diyorsanız ben biliyorum uzun zamandır çekmiyorum. Çok çekiyordum. Yeni köyler geldi geleli biraz azalttım. Ama siz de çok izlemiyorsanız, eğer izlemiyorsunuz yani. O yüzden istiyorsanız devamının gelmesini mesela bu videoya like atabilirsiniz. Harika olur, manyak olur. Çok çıldırırım, deliririm. Evet, şu anda 2 yıldız aldık. Ezicisinin olmaması tabii büyük avantaj sağladı bize. Hava savunmasını alacak ama devam edemeyecek. Bence öldürmeyelim savaş makinemizi. Ölsün lan ya da. Öl lan. Öl. İçindekinin düşüşünü görürüz. La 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 la. Bak tipi çok komik arkadaşlar. Ley. Gıcık şey. Evet, %59 gibi bir sonuçla kaldık. Bence güzel. Zafer de geldi. Adam %52'de kalmış. Hemen ufak bir tekrarını izleteceğim size. Bu köy düzenime çok güveniyorum. Bunu tamamen kendim orijinal yaptım. Her zamanki gibi. Zaten hepsini kendim yapıyordum. Evet, buradan giriyorlar böyle kendilerini akıllı sanıp. Buradan okçular falan atıyorlar. Bir yıldız alıyorlar ama iki yıldız alabiliyorlar genelde. Evet, gördüğün gibi tuzaklara nasıl takılmış. Yavrum benim yavrum. Tuzaklara takılıp. Bu arada şu kulübeyi de 3 yaptım arkadaşlar. İçindeki askerlerin hem seviyesi hem 3 tane çıkıyor. Şu an iyi savunuyorum yani. Evet, kötü bir savaş yapmış adam da troll yediği için. Ben beğendim. Şu anda hemen bir savaş daha yapacağız sizlerle. Evet oyuncular, şimdi yine zorlu bir köye girdik. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Her taraf troll kaynıyor ya. Her taraf troll be. Sol altta sanki troller daha fazla gibi. Sol üstten girersek daha mı rahat ederiz bilmiyorum da sol üstten de girsek ne yapacağız be hacı? Şöyle yapacağım. Şuraya bir okçu atacağım. Buraya bir okçu atacağım. Şuraya yığdıracağım.
Oradaki çift topu alacağım ve oradaki hava bombalarını almadan hemen devlerimi attım. İçeriye girsinler diye, yoksa dolaşacaklardı dünyayı. Gel içeri, gel içeri, sen de gel, sen de gel, sen de gel, bebeğimsin benim. Bebeğimsin sen, savaş makinemsin benim. Oha, oha. Şu anda arkadaşlar güzel girdik. 2 yıldızı direkt bankolamayı seviyorum ben. 3 yıldız için zorlu bir yol seçsek de şu an 2 yıldız için bayağı garantiyiz ya. Artık atma şunu havan, yeter ya. Yeter, bitirdin bizi, yeter ya. Vurma artık. Yani benim düzenim zaten 2 yıldızdan fazla çok vermeyeceğini düşündüğüm için hep ben de 2 yıldıza göre savaşıyorum. Tabi rakipler kupa yükseldikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Oradaki topu alırsak topu alın abi. Topu alın. Lan okçu bir tane topa vur. Lan bir tane topa vursan var ya deli gibi yüzde katacağız. Topa vurmadı salak okçu. Aptal okçu, yine %59'da kaldım. Evet yine başarılıyım. Evet %59. Adam %62 almış lan bu sefer. Puh. Okçu. Puh. Orada vursan bir tane topa biz kazanıyoruz arkadaşlar. Gördünüz değil mi şanssızlığı? Bakayım bu da mı üstten girdi? Bu değişik girmiş. Savaş makinesini direkt ekmek etmiş. Sağ üstten girmiş. İlginç. 2 yıldızı biraz şansı almış arkadaşlar ya. Aynen çok şansı almış. O benim o bir tık dediğim o yapmış. Bu arada birazdan ana hesabımdaki köyün de bu yedek hesabına geçeceğiz. Orada size danışmak istediğim bir şey olacak. Merakla bekleyin, çok değişik bir şey soracağım. İnşallah son savaşımız olur. Basıyorum şimdi. Bu arada savaş makinesi dolmadan basarsanız savaşa giriyor arkadaşlar. Bu yüzden yapmayın. Yanlışlıkla basmayın derim. Sıkıntı yaşarsınız. Sonra sıkıntılar. Bence troll sol altta, sağ üstte yoktur da sol altta var ya. Sol üstten girmeyi deneyeceğim. Sol üstte sıkıntı. Belediye binası orada ya, kesin bir şeyler koymuştur. Şöyle tek tek bir atayım bakayım neler çıkacak. Ya Allah! Aynı anda hepsini attım. Bak işte okçularım ölüyor, görüyor musun? 9 oldu mu ölmeyecek artık. 9 oldu mu artık okçu var, hiçbir şeye canı acımayacak. Ölümsüz olacak, ölümsüz. Evet, belediye binasının içine girdik yine ama yüzde olarak bu sefer daha az kalacağız gibi hissediyorum sanki. Nedense öyle bir hissiyat var. Bu sefer %59 alamayacağız gibi.
Çünkü evet hepsi ediciye falan gitti. Bayağı sıçaladık. Adamın savaş makinesi yok gibi ama. Hani bu yüzden ben benden 2 yıldız alabileceğini sanmıyorum. Bakalım etrafı toplayacak büyük ihtimalle. Evet, gördüğünüz gibi tahmin ettiğim gibi etrafı topladı adam ve bir yıldız da kaldı. 2 yıldız aldığımız için bir daha fazla aldık. Şimdi arkadaşlar bu düzende en önemli etken şuradaki okçu kulesi ve toplar. Ben bu yüzden bunları seri seri basmak istiyorum şu anda sizlerle birlikte. Hemen okçu kulelerinden itibaren başlayacağım. Savaş sırasında basmadım. Şimdi hemen diğer hesabımıza geçeceğiz. Bir dahaki videoda büyük ihtimalle 9 görürsünüz okçuyu. Evet oyuncular, burada da şu anda gördüğünüz gibi belediye bir inşaatçı binası 5'e geçiyoruz. Ben buraya çok yeşil taş harcamadım. Bu yüzden yavaş gelişiyorum diğer hesaba göre. Size soracağım buradaki 2500 yeşil taşı, bu arada bombacıyı vermek istiyorum. Çünkü gerçekten işime yarayacak. Bu hesapta gördüğünüz 2500 yeşil taşı inşaatçı binasına basayım mı? Ya da zaten kraliçemiz geliyor abi. Yarın sen bize güzel bir klan savaşları çek mi diyeyim. Kraliçemiz 45 oluyor. Ya da işte yeni güncelleme gelince 2500 yeşil taşı harcarsın. Size seçenekleri sunuyorum. İnşallah dilediğinizi seçersiniz. Ben hemen buradan okçu 8, dev 8 olduğu için büyük ihtimalle rakipler zorlu gelecek karşımıza. Bu arada dev 8 yeni oldu zaten. Şimdi bombacımız olmaması çok kötü. Bak tam bombacılık köy biliyor musunuz beyler? Tam bombacılık köy. Ben az devgile gireceğim işte. Sadece 3 tane devle gireceğim. 3, 2, 1 attım devleri. Bu süreyi tutabilirseniz siz de harika olur. Okçuların pelerin süresini iyi hesaplarsanız siz de daha başarılı saldırılar yaparsınız. Benden size söylemesi arkadaşlar. Pelerin süresi önemli bir süre. İyi çok zaten az devimiz vardı. Hala yaşamatıları bile mucize 2 yıldız alırken. Şimdi oradaki çift topu alacak mıyız dediğim anda da kötü bir mayın. Mayın mayın. Kötü bir mayın. %66 geldi. Fazlası gelmez. Gelemez. Gelemez o. %66 bakalım bir de 1955 kupa yaptı bizi. Harikasın. Evet 110.000 daha alacağım. Bu yüzden saldırı yapabiliyorum. Bir saldırı daha yapacağım sizlerle birlikte. Dediğim gibi arkadaşlar inşaatçı binası 5'te bu hesabı 2500 yeşil taşla seri seri bombalayayım mı yine günlük bonus katarak, yoksa sizin bileceğiniz iş. Son bir saldırı yapıp bitireceğim ben videomu. Bakalım son savaş mı olacak yoksa kayıp mı edeceğiz? Ben de heyecanla bekleyeceğim. Şimdi adamın 3 çoklu havanı var. Ben daha 4. seviyeyim. Adaletsizlik. Adaletsizlik. Şuradan gireyim mi? Direkt 2 almaya yönelik. Aynen baba. Oo, tam Gangnam Style.
Tam Gangnam Style. Hayır hayır, havan öldürmez öldürmez öldürmez. Bu havan var ya, müthiş sıkıntı yaratıyor. Eğer ki 4. seviyeyseniz. Benim gibi şu andaki hesabım gibi 4. seviyeyseniz havan adaletsizlik kokuyor. Kokuyor. Yine de iyi aldık lan. 2 yıldız alacağız neredeyse havanlı köyden. Savaş makinesi olmadan. Evet bayağı 2 yıldız hadi. Geliyor geliyor. Geliyor. Hayır hayır, ölmesin oradaki okçum oradaki ya. 2 yıldız aldım. 2 yıldızı böyle ucu ucuna aldım. Rakibin böyle bir salaklık yapmasını bekliyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada klanda yer yok diye şikayet ediyordunuz. Klanı temizledim. 30 kişilik yaptım. 3200 kupaya çektim arkadaşlar. Hem inşaatçı üstü hem de normal köy üstleri iyi olan arkadaşlar alacağım. Hani şöyle de göstermek istiyorum sizlere. Ya en iyi klanlarda Türkiye'de herhalde 30 kişiyle 101. olan yoktur. Zaten altımız üstümüze baktığın zaman hep kalabalık klanlar. Ben böyle inşaatçı üstleri olarak güzel bir klan kurmak istiyorum. Savaşın sonucuna da hemen bakalım. Videomuzu bitireceğiz. Çıldırın çıldırın. <laughs> Hey. Evet oyun severler, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok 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 ama teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi yarın klan savaşlarımı gelsin. 2500 yeşil taş mı harcayalım? Ne harcayalım sizin bileceğiniz için hepinizi kocaman öptüm. Bay bay.